Wolvox ERP programı banka tanımları. POS sekmesini inceliyoruz. POS kullan kutucuğu. Bu alanı bu bankaya ait POS cihazı kullanıyorsak hesabını tutmak için kullanabiliriz. POS kullanıyorsanız POS kullan seçeneğini işaretleyiniz. POS kullan kutucuğunu işaretledikten sonra alttaki kısımda POS tanımlarını oluşturabilirsiniz. POS'a ait bir tanım girip taksit sayısını belirtip provizyon oranını belirtebilirsiniz. Provizyon kesinti tipi. Bu alanda fatura, irsaliye ve benzeri modüllerde vade farkının hareketlere yansıtılması durumunda yapılacak işlemi ifade etmektedir. Eşit dağıtabilir ya da ilk hareketten düşebilirsiniz. Satış vade oranı, taksitten doğan bir vade oranı varsa bu alanlara tanımlayabilirsiniz. Bağlı olduğu hesap numarası, alt hesaplarda tanımlamış olduğumuz hesaplardan bu POS tanımımızın hangi hesaba bağlı olduğunu seçebilirsiniz. Vade günü alanına bu POS'un çekiminden sonra hesabınıza kaç gün içerisinde işleyeceğini belirtebilirsiniz. Buraya 1 yazdığımızda POS çekiminden bir gün sonra hesabınıza işleyecektir. Oluşturulan POS tanımlarında farklı taksitlerde farklı vade kullanıyorsanız bu alanlardan farklı taksitler için farklı vade günlerine girebilirsiniz.